Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz. Ve bugün yanımda Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Hoş buldum kanka.
Aa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kafa Topu 2'de Kaan yine parayı yatırdı, en güçlü karakteri aldı.
Bak çocuk boş yapma. Benim karakterim daha güçlü.
Ya yürü git, çocuğun karakteri ışıklı mışıklı.
Benimki 754. Bak bak, solda kupayı görüyor musun kupa?
Bak işte para yatırdığın için aldın. Allah Allah.
Ligde birinci olsan senin de olur.
Gol diyor ya.
Gel lan seni dövmeye gelirken gol attım.
Ya. Bak bak gol geliyor, bak bak gol geliyor, gol geliyor, bak gördün. Nasıl? Nasıl? O nasıl 3-2 sen beni yeniyorsun? Aa, pink girdi bak. 45 pink. Aa, 14 şarj kalmış arkadaşlar.
Yani seni gol atarım.
Bu videoyu çabucak bitirmem lazım. Çabucak bu videonun bitmesi lazım. Bu video bitemezse... Aa, top belirdi. Ha. <laughs> 4-4.
Sen kendine laf mı soktun?
Hayır. Salak.
<laughs>
5-4 ağla. Parayı yatıran işte arkadaşlar. Eğim de lazım bunun için.
Lan bu parayı yatırdım.
Ha?
Ay.
Öğren de gel.
Yetişmiyorsun ha.
Gol girdi.
Kendine gel.
Nerede?
Kendine gel Koray.
Hayır olmaz. Gelemem. Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
Gördün mü mükemmel oyunculuğumu? Tut kaleci.
Hayır. Hayır.
Ya görüyorsunuz arkadaşlar.
Hayır.
Gel gel tekrar.
Dur ben başlatacağım arkadaşlar. Başlayalım oyuna. Başla. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda yine Kaan var. Hala Kaan var. Ve oyun modu ateşli şut. Nasıl? Nasıl tutmanın imkanı yok.
Hani gidebilirim. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın ha.
Evet, like çok önemli arkadaşlar bu zamanda.
Like atın. Arkadaşlar aboneyi boş verin. Allah vefat edenlerden uzun ömür versin.
Evet. Evde kalın.
Niye abone olmuyorsunuz ha?
Uf.
Niye like atmıyorsunuz?
Ben günde 5 tane video atıyorum.
Acıyım bana da.
Lan Koray, ben sana video at demesem YouTube'un şifresini unutacağım.
Heh. Ya yürü sen YouTube'un şifresi sen biliyorsun. Biliyor olabilirsin aslında.
Meto.
Meteor geldi arkadaşlar. Star Wars'tan geldik. Aslında meteor var. Boş ver. Uf.
Lan bak çekiyor.
Oğlum beni bayıltmak olmuyor bu işler. Boom.
Bum, geride kafa. Be yarra.
Ne dedin sen? Sen ne dedin?
Geride kafa.
Ha?
Geride kafa. Bum. Bum.
Oğlum ben de çok mini minnacık donuyor.
Ay. Ay.
Mini minnacık. Kafa attım lan.
Zıplamıyor.
<laughs> Kafa attım. Çok temizdi.
Bum. Geride kafa.
Oğlum sen benden nasıl daha çok zıplayabilirsin? Senin karakterin daha iyiydi, doğru unuttum.
Ben sadece oldum bak bak.
Ya kanka yapma. Allah aşkına yapma ya.
Boom. Hayır morardı.
Aa, aa. Parayı veren arkadaşlar yani oynuyor. Eğime de gerek yok burada.
Bak la sağ la sağ.
Lassa sağlam oluyor arkadaşlar. Bilmeyenler varsa.
Boom. Geride kafa.
Boom.
Boom.
Ah.
Ben sadece seni dövmeye geliyorum ama gol atıyorum yine.
Harbiden niye öyle oluyor?
Öğrenme gel.
Kol bozuk.
<laughs>
Bak kanka yapma. Allah aşkına yapma. Allah aşkına yapma. Gir. Gir. Gel buraya. Gel buraya.
Hayır.
Ya 2 saniye kaldı.
Boom.
Hala bum.
Garide kafa.
Hala bum bum diyor ya. Ve ben devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bunda ne oynuyorduk?
Ben Kaan.
Buzlu top, buz sahası oynuyorduk arkadaşlar. Yanımda Kaan var. Hızlı bir giriş oldu. 0-0. 90 dakikanın sonunda kim yenecek? Biz bu arada arkadaşlar her oyun için 90 dakika veriyoruz. 90 saniye değil.
Evet.
Bak ya bak. Oğlum parayı veriyorsun da neye yazıyor?
Ananı ah ah şeyime metal klavye ah
Ne diyorsun lan?
ah
Oo. Bak bilerek atmıyorum hadi.
ah ah oğlum dur. O şeyime metal klavye düştü lan page.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Ben acı çekiyorum.
Tövbe tövbe.
Kız gönüllerin üstüne düşmüş olanayım ben. Hey senin bir telif yedireceğim Koray ay ay. Kız gönüllerin üstüne düşmüş olanayım ben.
Kanka.
Hey soldum bir.
Ne diyorsun lan?
Aa, ama sen söyleyince telif yemiyordun. Artık burnumu kaşıyordum.
Ben yiyorum oğlum manyak.
Bum be.
Hayır ya, şansının orta yerini senin. Ben ne dedim?
<laughs> Ben ne dedim?
Duymadım ki. Oğlum bana yine yeni. Öğrendi gel. Ama kendi yap.
Lan ben vurmayı unuttum, vurmayı unuttum, vurmayı unuttum.
Gel işte, gel şu.
Hayır, küfür ederim. <laughs> İki tane. Hayır, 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 hayır.
Be yara. Gel Koray.
Arkadaşlar ben başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bomba modunu oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar Koray çok ağladığı için ilk karakteri ve ilk
İlk karakter diyorsun da o karakteri 6 level yapmak için 25 lira vermen gerekiyor. Yani sen Ay 50 lira mı?
50 lira kanka.
Zam gelmiş bir de görüyor. Ben onu nasıl tutamadım ya. Of.
Ya oğlum karakter zıplamıyor ki kaleye kadar.
Oğlum, aa bug oldu. Kanka yani 50 lira verdim boşuna mı, göster marifetlerini. Bak 5-1 oldu.
Kanka karakter yeminle kalenin sonuna ulaşmıyor.
<laughs>
Zıplasana kendi kalende de.
He?
Zıpla kendi kalende.
Lan hayır.
Kendi kalende. Kendi kalende zıplar mı?
Lan bir çıktı zıplayayım. Bak. Bu.
Tamam değiyorsun, ben değmiyorum ki.
Ya nasıl, benim saçım var çünkü.
Yılanların var.
Hop temiz. Tamam bak sen öyle yenersin. Ben bunu vuramadım. Ben bunun öcünü alırım.
Ya bak oğlum.
Oğlum harbiden 50 lira verdin mi lan sen ona?
Kanka 80 lira ver.
Ya 50 lira olduğunu cidden biliyorum bu arada da yani. Bilmiyorum ya, mobil oyununa 50 lira vermezsin be.
Ben Clash of Clans'ı 70 lira ver.
Yapacak bir şey yok.
Clash of Clans'ta 300 lira mı ne yükleyip sonra 300 lirayı kendine geri çekersen bug oluyor.
Ha.
O parayı harcadıktan sonra çıkıyorsun kanka, parayı geri iade ediyorsun.
Evet. Evet.
Eksi oluyor. Brawl Stars son yaparsan ban yiyorsun ama.
Sen Brawl Stars'a...
Ama galiba Clash of Clans'ı da hani yapıyorlar.
Ha. Kanka yalnız telefonu kırdım bir. İki, yol üstü yani seni.
Bug'a girdi. Topu bombaya oturdu.
Ne güzel işte.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Değil. Bir oyunumuz daha var.
Kanalıma abone olmayı.
Bir oyunumuz daha var. Başlatacağım. Bekleyin.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaan'ın Medusa'sı varmış.
Evet.
Ben farklı karakter aldım ve hedef 5 moduna girdik. Ya burada normal 5 gol atmamız lazım. Kaan'ın karakteri benimkinden...
Arkadaşlar sizden gelen istek üzerine Kore'nin videosuna telif yedirmeye karar verdim.
Ya ne oğlum, yürü git. Bum. Bum. Ya Kaan, oyun modlarında falan tamam beni yenebilirsin de yani.
Susar, herkes susar, her yer kurar.
Normalde beni yenemezsin biliyorsun değil mi? Ya Kaan yapma. La oğlum harbiden açtı manyak.
Telif.
Yapma, yapma.
Benim Forza videolarımın hepsi telif yedi radyodan.
Yapma.
Koy koy Kore'yi.
Oğlum o senin şeyin. Senin dikkatsizliğin.
Boş ver girip bak bak.
Ya salak ya.
Yurtmuş gidiyorsan acı nedir?
Mal.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş.
<laughs>
Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım.
Evet arkadaşlar.
Telif.
Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Aa Kaan. Kaan, demek istediğin bir şey var mı?
Bana abone olun.
Tamam. Bunu diyormuş. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, Kaan'ın ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.